Bir askerin hudutta arkadaşına diyor ki sen gözetlemeye devam et, ben namazımı kılayım. Allahu Ekber. Askerin hudutta tehlike durumunda düşmanın geleceği tarafa doğru namaz kılması yerinde olacak. Kıble bu tarafta, yani o kişi bu sefer düşmana doğru namaz kılar. Silahı da burada tutar. Baktı ki düşman kafayı uzattı, hemen tak onu indirir, yine namazına devam eder. Anladın mı? Yani namazda ha tabii Allahu Teala ölmeyin diyor yani. Yani benim mülkümde düşmana yem olmayın diyor. Düşmanla karşı karşıyasın savaşta, savaşta namaz düşmana karşı kılınır. Kıbleye değil. Acayip bir şey. Neden? Kıbleye dönersen düşman seni öldürür. Şimdi Allahu Teala da düşmana yem olma diyor yani. Acayip mesele. Allah'ın sonsuz rahmeti. Ne yapacaksın orada? Düşman ne taraftaysa o tarafa döneceksin. Kıbleye sırtını döndün. Önemli değil. Gavura, düşmana yem olma. O tarafa doğru kıl. Ha, hem de düşmanı gözetledin. Baktın ki orada sana saldıracak. Hemen silahı tak indir aşağıya. Git rüküye, namazını kıl. Evet. Gavura yem olma diyor. Allah askerimize müthiş cesaret nasip eylesin. Geçen bir operasyonda bu o taraflardan arayan komutanlar var. Çok arıyorlar. Bütün operasyonları yapıyoruz diyor. Hatta bir defa operasyona çıkacaklar. Aradılar. Ondan sonra bütün talebelere dualar ettirdim. Dedi çok zor bir operasyon. Ondan sonra akşama doğru geri döndüler. Dediler etkisiz hale getirdik. Elhamdülillah. Ya dualar ediyoruz. Bir defasında aradı. Dedi ki şu anda aracın içerisindeyiz. Öyle bir taarruzu altındayız ki dışarı çıkamıyoruz. Abdest almam mümkün değil. Bu durumda namaz kılmam gerekiyor. Komutan arıyor. Ne yapacağız? Dedim orada bir toprak türünden bir şey var mı? Tedbirliyiz dedi. Yani bir torbanın içerisine böyle toprak koyduk dedi. Ya böyle yiğit askerlerimiz var. Adam o sıkıntıda bile Rabbime kulluk edeceğim diye. Dedim onun üzerine teyemmümünü yap. Oturduğun yerde arabayı da dedim işte ona ne diyorlar? Heh işte o. Onu çevir dedim düşmana karşı. O şekilde namazını kıl. Daha sonra da aradı, namaz kıldım. Bunun kıldığı namazla benim namazım aynı mı? O 10 bin sevap alıyor. Ben 25 sevap alıyorum. Bir askerin hudutta bir defa la ilahe illallah demesi 10 bin sevap alıyor. Ben burada la ilahe illallah diyorum, 10 sevap alıyorum. Onun için Rabbim din, vatan, mukaddesat uğruna gayret edenlere mutlak galibiyetler nasip eylesin. Rabbim hainlere, kötülere de ve taraftarına da gün yüzü göstermesin. Eşcinselliği savunmak nedir ya? Teröristi savunmak nedir? Memlekete kurşun sıkan, memleketi yerle bir eden, yüzlerce kişiyi şehit eden insanları hapislerden çıkaracağım diyor. Nedir bu? Bu ne demektir ya? Ama benim korktuğumda bakıyorsunuz büyük bir ekser. Tamam. Neye tamam diyorsun sen? Ona hoca siyaset yapmaz. Bu siyaset değil ki ya. Sen eşkıyayı kutsuyorsun. Bu ne demektir? Kabul edilir bir tarafı olabilir mi? Memleketi efendim eşkıyaya teslim etmek ne demektir ya? O zaman şöyle söyleyeyim. Yani millet anlamakta zorlanıyorsa hemen gözünün önündeki Suriye'ye bak. Suriye'ye üstten Beşar bombaladı. Rusya bombaladı. Rusya düştü derdine. Oradakiler biraz nefes aldı. İran'da alttan girdi. Bak İran Ermenistan destekliyor şimdi. Her zaman söyledik. Bu adamların İslam'dan, dinden, Müslümanlarla alakası yok. Bu adamlar hayatları boyunca Müslümanlara kök söktürmüşlerdir. Bak şu anda orada halka en büyük cevru zulmü yapan onlar. Bu durumda ne oldu? Amerika orada petrollere tasallut etmek için PKK, PYD dediğimiz adamları, bunlar 50 bin kişi, 100 bin kişi. O kuyuların başına Kullandılar. Oradaki 10 milyon insanın rızkı olan o petrolleri oradaki 50 bin tane 100 bin tane eşkıya dediğimiz adamlar alıyor. Ondan sonra Amerika'da %1'ini binde birini neyse birkaç bin dolar onlara eniklere veriyor. O petrolleri götürüyor. Sen şimdi teröriste memleketi teslim edersen terörist memleketi, ülkemizi perişan eder. Şaka mı geliyor sana? Hiç mi aklın yok senin? Gözün önündeki Suriye'ye bak, meseleyi anlarsın. Gavura memleketi teslim edersen ne olduğunu burada gözünün önünde gör. Irak'ı gör. O göz de mi yok sende? Dünyan gidiyor elden. Senin dünyan giderse geberince cehenneme gideceksin. Benim dünyam giderse ben iman ehliyim. Benim ölümüm son nefeste iman olur. Başıma gelecek cevru zulüm, günahlarımın affı, garanti şehitlik olur. Senin ise dünyan var, dünyan gidiyor diyorum sana. Benim dünyam gitse bana zararım yok. Ama senin dünyan gitti mi bir yaşayacağın dünyaydı. O da gidince sonsuz cehennem. Bari gavurluğun tadını çıkar bu dünyada. Allah beyinsiz gavurlardan bizi kurtarsın. Konuştuğumuz şeylere bak. Ne hale geldik ya. Eşkıyaya memleketi teslim edeceğiz diyor adam. Ne demek bu? Ben mi yanlış duyuyorum? Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Artık çuvala sığmıyor. Bu kadar Afrikalı Avrupa'ya maskara oldu. Orta Doğu Amerika'ya maskara oldu. Bu memleketi de teröristlere teslim edeceksin. Ne olacak bu işler? Allah hainlere gün yüzü göstermesin. Dinimizi, vatanımızı, ezanımızı, bayrağımızı, birliğimizi, beraberliğimizi, şefkati, merhameti, asaleti, adaleti, iffeti, vakarı ortaya koyacak olanlara Allah güç kuvvet nasip eylesin.